Diyarbakır İtfaiyesinden yangın eğitimi ve tatbikatı. Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi İtfaiye Daire Başkanlığı tarafından İl Sağlık Müdürlüğü personeline yangın eğitim verildi, ardından tatbikat yapıldı. İçişleri Bakanlığı Afet ve Acil Durum Yönetimi Başkanlığı'nın iki bin yirmi iki yılını tatbikat yılı ilan etmesinin ardından Büyükşehir Belediyesi İtfaiye Daire Başkanlığı, başta il merkezi olmak üzere Bismil, Ergani, Silvan, Hani ve Çınar ilçelerinde bulunan kamu kurum ve kuruluşlarda yangın eğitimi, tahliye ve tatbikatları gerçekleştirdi. İl Sağlık Müdürlüğü binasında gerçekleştirilen tatbikatta senaryo gereği binanın üçüncü katında bulunan mutfakta yangın çıktı. Gerçeği aratmayan tatbikatta, itfaiye personeli duman makinesiyle binada duman oluşturdu. Binada çalışanlar görevliler tarafından tahliye edilirken, itfaiye aracı da sirenler çalarak binanın önüne geldi. Burada hortumları birbirine bağlayan itfaiye erleri binanın üçüncü katına çıkarak temsili olarak yangını söndürdü. Bu sırada senaryo gereği dumandan rahatsızlanan personeller ambulanslarla hastanelere kaldırıldı. Yangın eğitimi, tahliye ve tatbikat itfaiyeci ve İl Sağlık Müdürlüğü personelinin toplu fotoğraf çekiminin ardından tamamlandı. İtfaiye Daire Başkanlığı tarafından şimdiye kadar kamu kurum ve kuruluşlarında görev yapan yaklaşık üç bin kişiye yangın eğitimi ve tatbikatı verildi.